Masumlar Apartmanı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? İnci ve Han boşanıyor mu? Esra gerçekleri ortaya çıkarabilecek mi? İnci Han'ın gizli yüzünü öğrenince ne yapacak? Gülben'i bekleyen zorluk ne? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Han ve İnci'nin ayrılmasını istemiyorsanız ve ayrıca dizimiz tüm heyecanıyla devam etsin diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Masumlar Apartmanı dizisinin yeni bölümünde İnci Han'ın bir şeyler sakladığının farkındadır. Yavaş yavaş gerçeklere ulaşan İnci, Han'a destek olmak ister. Ama Han bunu kabul etmeyince İnci Han ile yollarını ayırmak ister. Han ise ne yaşanırsa yaşansın İnci'yi bırakmaya niyetli değil. Ayrıca Han asla İnci'nin üzülmesini istememekte. Bu yolda önüne kim çıkarsa çıksın pes etmeye niyetli değil. Hatta Han, Uygar'ı aşklarının önündeki büyük bir engel olarak görecek. Bunun sonucunda ise Esra Han'ın karanlık tarafıyla tanışır. Esra Han'ın geçmişi hakkında gerçeklere yavaş yavaş ulaşacak. Çünkü en son Esra İnci için Han'ın geçmişini araştırmaya başlamıştı. Esra İnci'ye her şeyi söylemek isteyecek ama bir süreliğine daha anlatması zor olacak. İşlerin çığırından çıktığını görünce İnci'ye tüm gerçekleri anlatacak. İnci bunu duyunca büyük bir şok geçirecek. Ama her şeye rağmen Han'ı terk etmeyip onu tedavi etme yoluna gidecek. Han ise tedavi olma yolunu kabul etmeyecek. Yani tüm yaşanan olaylar onların ayrılmanın eşiğine getirecek. Safiye ve Gülben arasında büyük bir çekişme yaşanacak. Çünkü Gülben Esat'a olan aşkının önündeki en büyük engel olarak ablasını görür. Bu yüzden ablasının en çok değer verdiği hatıraları dışarı atması onu sinirinden çılgına çevirecek. Bunun üzerine Gülben de ona aynı şekilde karşılık verir. Bu durum ikisine de kapanmayan yaraların açılmasına neden olacak. Ayrıca Safiye, Han ve İnci'nin birlikteliğiyle hayatları yok olacağını düşünür. Safiye ise bu olaylardan sonra büyük bir depresyon geçirecek. Tüm bunların farkında olan Han, ailesinin mutluluğu için bir seçim yapmak zorunda kalacak. Ya İnci'yi asla terk etmeyecek ya da her şeye rağmen ailesinin yanında duracak. Peki sizce Han, İnci için tedavi olmayı kabul edecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu analiz videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.